KALDER ve BUSİAD İşbirliği'nde kentimizde ilk kez düzenlenen Sürdürülebilirlik Konferansı'na hoş geldiniz. Programımıza başlarken bizleri kalite yolculuğuna çıkaran Ulu Önder Mustafa Kemal Atatürk başta olmak üzere silah arkadaşları ve şehitlerimiz için saygı duruşu ve ardından hep birlikte İstiklal Marşımızı okumaya davet ediyorum. BUSİAD'ın Yönetim Kurulu Başkanı Sayın Buğra Küçükkayalar'ı kürsüye davet ediyorum. Buyurun başkanım.
Değerli konuklar, Sürdürülebilirlik Konferansımıza hoş geldiniz diyor. Sizleri BUSİAD ailesi adına enişten sevgi ve saygılarımla selamlıyorum. Öncelikle bugün burada Bursa KALDER paylaştığında ve Bursa Büyükşehir Belediye'mizin desteğiyle her dönemin en önemli konusu olan sürdürülebilirlik konusunu ele almak için toplanmamızdan dolayı duyduğumuz mutluluğu bir kez daha sizlerle paylaşmak istiyorum. Bursa KALDER ile birlikte kalite konusunda 1998 yılında, yani tam 26 yıl önce başlattığımız paydaşlığımız sürdürülebilirlik ile devam ediyor. Mutluyuz, gururluyuz. Çünkü BUSİAD olarak logomuzda yansımasını bulan sürdürülebilirliğe 46 yıldır sahip çıkıyoruz. Sanayi, tarım ve turizmle gelişen Bursa çalışmamızda da sürdürülebilirliğe bakışımızın bir yansımasıdır. Bereketli topraklarımızın tarımla canlanmasını, doğa ve tarih birikimlerimizin turizmle dünyaya açılmasını, yetişmiş insan gücümüzle var ettiğimiz sanayi ürünlerinin de yine dünyada sürekli olarak arananlar arasında olmasını arzu ediyoruz.
Değerli kalite dostlarımız. KALDER Bursa Şubesi, Bursa Büyükşehir Belediyesi ve BUSİAD işbirliğiyle Bursa'da ilk kez düzenlediğimiz Sürdürülebilirlik Konferansı'na hepiniz bir kez daha hoş geldiniz. KALDER Bursa Şubesi Yönetim Kurulu adına hepinizi saygı ve sevgiyle selamlıyorum. Bu önemli etkinlikte sizlerle bir arada olmaktan büyük mutluluk ve gurur duyuyoruz. Bugün konferansımızda hem dünyamız, hem ülkemiz, hem de şehrimiz için büyük önem taşıyan sürdürülebilirlik konusunu tüm boyutlarıyla ele alacağız. Kuşkusuz sürdürülebilirlik, çevresel sorunların artışı, iklim krizi, doğal kaynakların tükenmesi, toplumsal eşitsizlikler ve ekonomik sürdürülebilirlik kaygılarıyla küresel gündemin merkezine yerleşti. Bu sorunlar uzun vadede hem insan yaşamını hem de ekosistemleri tehdit eden sonuçlar doğuruyor ve acil çözüm gerektiriyor.
Bugün sürdürülebilirlik alanında yürüttüğümüz çalışmaların yaygınlaştırılması adına bu işbirliğini daha da ileriye taşıyoruz.
Sürdürülebilirlik bildiğiniz gibi yalnızca bugünü değil, gelecek nesilleri de gözeten bir yaklaşımdır. Bu konuşmamın aslında gizli öznesi gelecek nesiller. Bunu bir kere daha altını çizmek istiyorum. Birleşmiş Milletler'in sürdürülebilir kalkınma için küresel amaçlar başlığı altında toplanan 17 hedef, açlık ve yoksulluktan, toplumsal cinsiyet eşitliğine, nitelikli eğitimden gezegenimizi korumaya kadar pek çok alanda evrensel bir çağrıdır. Geniş bir yelpazede evrensel bir kalkınma vizyonu içeren bu hedefler, insanlığın uzun vadeli refahını güvence altına almak için rehber niteliğindedir. Bursa olarak bizler de bu evrensel amaçlara yerel bir perspektifle katkıda bulunmak için elimizden geldiğince çalışıyoruz. Belediyemizin 2025-2029 yılları stratejik planını sürdürülebilir kalkınma amaçları doğrultusunda şekillendiriyoruz. Önümüzdeki 5 yıl boyunca neler yapacağımızı planladığımız ve Ekim ayında meclisimize sunacağımız çalışmada doğal kaynakların korunması, yenilenebilir enerji yatırımları, sosyal eşitliğin sağlanması, eğitim ve istihdam fırsatlarının artırılması gibi kritik konular yer alıyor.
Bursa'da sürdürülebilirlik çalışmalarına başlayalım. Önümüzdeki yıl örnek kuruluşları, rol model kuruluşları kamuoyuyla paylaşalım ve bu kuruluşlar çoğaldıkça hepimiz ortak hedefte sürdürülebilir kent hedefine ve yaşam hedefine ulaşalım. Bu nedenle 2025 yılında ilk defa verilecek Bursa Sürdürülebilirlik Ödülleri'nin tanıtımı için Yönetim Kurulu Başkanımız Sayın Serkan Ürkmez'i tekrar davet edeceğim.
Açılış konuşmalarında da belirttiğimiz üzere Bursa Sürdürülebilirlik Ödülleri'ni gelecek yıldan itibaren ilk defa vermeye başlayacağız. Bu ödüllerde KALDER, Bursa Şube ve BUSİAD işbirliğiyle hareket ediyoruz. Bu ödüller bizim için çok kıymetli. Çünkü Bursa'da bu konuda harekete geçen, önemli yol alan kuruluşlar olduğunu biliyoruz ve onları bu anlamda hep birlikte bu yolda yaptıkları ilerlemeler, kararlılıkları ve başarıları için takdir ediyor ve onları ödüllendiriyor olacağız. Bunun büyük bir heyecanı ve mutluluğunu yaşıyoruz bugün bu lansmanı yapmaktan. Ödüllerimiz Bursa'da verilecek olan Bursa Sürdürülebilirlik Ödülleri aslında az önce açılış konuşmalarında Nursel Hanım'ın da bahsettiği üzere Türkiye'de, Türkiye KALDER tarafından geçtiğimiz yıl başlatılan Türkiye Sürdürülebilir Gelecek Ödülleri'nin yereldeki bir uygulaması olacak. Yani burada bizimle birlikte bu yola çıkan ve ödül alan kuruluşları ulusal düzeyde Türkiye Sürdürülebilir Gelecek Ödülleri'nde Bursa'yı temsil etmelerini arzu ediyoruz. Yine Bursa'da vereceğimiz ödüller küresel ölçekte yaygın kabul görmüş nesnel kriterlere sahip bir model üzerine oluşacak. Bu modelde birazdan bahsedeceğim üzere Dünya Ekonomik Forumu'nun paydaş kapitalizm kriterleri olacak. Ve yine ödüllerimiz ölçekten bağımsız daha kapsayıcı bir şekilde büyük orta ölçekli kuruluşlar gibi, sivil toplum kuruluşları gibi, kamu gibi daha yaygın bir çerçevede her ölçeğe hitap ediyor olacak. Tabii bu ödülleri özel kılan başta da paylaştığımız gibi Bursa'da ilk defa veriliyor olması olacak ve biz şimdiden bu önemli, nitelikli ödüle prestijli olacağını, gelecek yıllarda da daha da adını duyuracağına inandığımız bu ödüle tüm Bursa'daki kuruluşlara davet ediyoruz. Peki bu ödüle başvuracak kuruluşların kazanımları neler olacak? Bizim burada tasarladığımız, vermeyi planladığımız ödül aslında sadece bir ödülden ibaret değil. Kuruluşlara sürdürülebilir çalışmalarına yol gösterecek kapsamlı bir model, bir rehber sunuyoruz. Ve bunun kuruluşlarımızın rekabet gücünü, verimliliklerini, etkilerini, iş başarılarını arttırmalarına destek olacağına inanıyoruz. Daha önce Kalder'in verdiği ve vermekte olduğu Bursa Mükemmellik Ödülleri'nde olduğu gibi, kalite ödüllerinde olduğu gibi yine uzman değerlendiricilerimiz tarafından yapılacak değerlendirmeler sonucunda bu ödüller verilecek. Ve ödüller doküman incelemesi ve saha ziyaretlerinin bütününde kuruluşun ilgili tüm alanları değerlendirilerek veriliyor olacak. Farklı sektörlerden gelen uzman değerlendiricilerin katkıları, kurumlarımıza olan katkıları ve bu anlamda bütünsel olarak tüm süreçleri değerlendiriyor olmalarının kuruluşlara, kurumlara katkı sağlayacağına inanıyoruz. Ve yine en önemli bir nokta geri bildirim raporu. Başta söylediğim gibi sadece bir ödülden ibaret değil bu sürecimiz. Bir kuruluşun Güçlü yönleri, iyileştirme fırsatları uzman değerlendiricilerimiz tarafından bir geri bildirim raporunda bir araya getirilerek kuruluşlara sunulacak. Bu vesileyle bu geri bildirim raporu kuruluşların uzlaşmak istediği sonuçları, başarıları, yönetsel yaklaşımları için, onları ileriye taşımak için bir öğrenme ve iyileştirme fırsatı sunuyor olacak.